Argi T V'den herkese merhaba. Yine takviyelerle ilgili doğru bilgileri uzmanından edineceğimiz bir programla da sizlerle beraberiz. Yine yanımızda çok sevdiğimiz arkadaşımız ve aynı zamanda eczacımız Sayın Zeynep Demirtaş var. Zeynep'ciğim tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk Sanemciğim.
Ee, çok keyifli geçen sefer omega üç üstüne konuşmuştuk. Bugün de yine seninle çok önemli, işte ilk böyle kabul gören, ilk düzenli kullanım açısından aslında hepimizin hayatında yer edinen yine önemli bir takviye üstüne konuşmak istiyorum. O da magnezyum.
Hmm, meşhur magnezyum.
Ee, evet, meşhur magnezyum, çok meşhurlardan magnezyum.
<laughs> Meşhur, evet.
Tabii şimdi artık eczanede biliyorsun konuşmadan kesinlikle olmazsa olmazlardan, kafamızı karıştıran tuzlarından, şelatlarından, formlarından girip şöyle bir genel aslında doğru bilgi nedir?
Bir anda popüler oldu, çok meşhur. Hı hı.
Ee, sen hani özellikle eczanede tüketicilerden kimlere önermeyi tercih ediyorsun? Özellikle öncelikle magnezyumu nerelerde konumlandırıyorsun? Kimler özellikle senin bu konudaki hedef, e, öneri, öneride bulunduğun tüketici kitlesi içinde yer alıyor? Oradan başlayalım.
Hmm, evet, aslında bu da yaş olarak e, böyle ergenlik sonrası başlıyoruz.
Hı hı.
Küçüklerde veriyoruz multivitaminlerin içinde ama hani yoğunluklu verelim istersek, böyle sadece magnezyum vereceksek bir okul öğrencileri, sınav dönemleri özellikle demin de konuştuğumuz gibi sınavlarda çok, evet, evet, e,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, stres, anksiyete, uyku düzeni açısından. Çok gece yarılarına kadar çalışan tabii çok, e, o dönemde çocuklarımız.
beyin fonksiyonlarına da aslında etkisi var bayağı bir.
Hı hı.
O yüzden biz Alzheimer demansa da çok veriyoruz.
Hı hı.
Ben çok kullanıyorum. Benim gibi böyle yoğun yaşam, iş yaşamı olup her şeyi unutanlara, sürekli not alıp "Aa Zeynep bunu da mı unuttun, sana söylemiştim" diyenlere özellikle öneriyorum.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Kesinlikle.
Ben hastane karşısında eczanem var. Hastanenin bütün doktorları kullanıyoruz. Hepimiz kullanıyoruz.
Tabii ki.
Çünkü yoğun iş hayatında bir stres, evet.
Uyaran da çok fazla bizim tabii yaşam, e, koşullarımız maalesef uyaran.
İstanbul'da yaşıyoruz.
Tabii.
Metropol zorlukları, stresimizin.
Tabii. Uyaran açısından çok fazla burada şeye maruz kaldığımız için aslında çok sakin, hani belki daha sakin hayatlar sürenlere göre biraz daha o konudaki uyaran saldırısı bizim, e, beyin fonksiyonlarımızı yoruyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla Hı hı.
Yoruyor, kafamızda çok şey taşıyoruz, çok düşünüyoruz, her şeyde endişe ediyoruz.
Hı hı.
O yüzden anksiyete artıyor.
Hı hı.
Biliyorsun zamanımızın hastalığı, panik atak, anksiyete.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. O hem nasıl hem nasıl.
Onlarda çok veriyorum hastalara takviye olarak.
Hı hı. Antidepresan kullanımı da hani eczane açısından soruyorum.
Antidepresanı biliyorsunuz biz eczacılar çok sevmeyiz.
Evet. Tabii ki.
Azaltmaya çalışırız hastalarda, doktorlar da sevmez aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için bu yan ürünler, anksiyete, antidepresan etkisinde olan ürünleri biz çok takviye olarak vermeye çalışıyoruz ki antidepresan dozunu düşürtelim, işte altı ay sonra keselim, bir seneden fazla kullandırmayalım, bununla devam edelim, hasta buna inansın diye yanında veriyoruz, başlatıyoruz uyku düzeni için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Çok iyi. O antidepresan konusunda hazır konuşurken hani yan etki profili açısından da doğal olarak hani magnezyumu önerdiğinde biraz daha için rahat, hani nasıl olsa yan etki ihtimali olmayacak veya hastanın geri dönüşü yan etkiyle yüksek ihtimal olmayacak demek daha çok mümkün herhalde.
Tabii. Evet, evet. E, tabii tabii antidepresanın yanında, antidepresanın yan etkileri yanında çoğu zaman unutuluyor.
Hı hı.
Aslında çok fazla yan etkisi var.
Hı hı. Hı hı.
Onun yanında magnezyum çok güvenle verdiğimiz, antidepresanı destekleyen, tek başına antidepresan etkisine neredeyse kullandığımız bir supplement.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden onu çok tavsiye ediyoruz. Yan etkisi olmaması.
Hı hı.
Bu tuzlarla biraz kafa karışıyor.
Evet, ilk çıktığında ilk popülaritesinde aslında değil mi?
İşte onu, evet, ayrı ayrıydı tuzlar.
Orada evet, yani aslında tüketicilerin orada hani tabii pandemiyle beraber diyoruz ya işte sağlık okuryazarlığı da hani kişilerin belki biraz daha artmakla birlikte hani orada çok detay, çok bilgi kirliliği de bir beraberinde geldi.
Evet. Evet, çok oldu.
O dönemde belki böyle tuzların, e, tek başına hepsinin ayrı ayrı tabii ki fonksiyonlarını biz de hani eczacılık açısından çok sık okuyoruz ve eğitim olarak dinliyoruz ama son dönemde sanki daha çok böyle bütün, yani değil mi, hepsinin bir arada bulunduğu bütün tuzların şelat, e, grubuyla birlikte hani hepsinin aynı preparatta bulunduğu ürünler mi daha çok acaba?
Toparladılar, evet. Kombine. Hmm. Bizi de rahatlattılar. Çok iyi oldu firmalar. Çünkü tek tek anlatması bir de hasta karıştırıyordu.
Evet. Hı hı.
Hangi tuzlu, hangisine mesela şey diyor, geliyor, kas kramp problemi var, kramp kırıyor diyor.
Hı hı hı.
Ama aynı zamanda unutkanlığım da var. İki tuz birden alayım, iki tane preparat öneriyorsun. Aa, o içinde bu olmasın, bu olmayan olsun, bu olan olsun. Çok kafa karışıyordu, açılıyordu, Google'dan bakılıyordu, orada birlik kirliydi. Şimdi çok güzel kombine paketler var. Dörtlü, beşli de çıktı hatta.
Hı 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 hı.
E, hepsini kapsıyor.
Hı hı.
O yetiyor. Başka hiçbir şeye, başka tuza, evet.
Hayat konforu açısından değil mi? Hepsini aslında. Hı hı.
Ekonomik, birkaç kutu almıyorsun, birkaç tablet yutmuyorsun, bir tablette hepsini birden alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Veya sabah akşam bölüyorsun, iki tane alıyorsun.
Doğru, doğru.
O da çok veriyoruz.
Evet.
O yüzden çok güzel oldu. Ben sadece şu an kombine veriyorum artık.
Çok güzel.
Öneriyorum. Evet.
O zaman aslında tüketici açısından da hem sizin yani eczacılar açısından da önerdiğimiz zaman dediğin gibi aslında arkasından takip edip hastanın düzenli kullanıp kullanmadığını kimi zaman o hasta geri dönmüyorsa bilemiyoruz.
Evet.
Ama aslında takviyenin satın alınmasından ziyade eve gidildiğinde düzenli ve zamanında kullanılması aslında orada tedavi.
E tabii biz veriyoruz ama ondan sonra hasta kullanmadıysa tabii ki bir etki olmuyor.
Doğru.
Veya yanlış kullandıysa veya eksik kullandıysa onu anlatıyoruz.
Aynen öyle. Doğru.
Hani bunu sabah akşam alabilirsin. O yüzden e, magnezyum ben genelde gece veriyorum akşam.
Hı hı. Onu da şimdi soracaktım.
Kullanımı daha kolay oluyor.
Evet.
Başucuna koyuyor, ben de öyle <laughs> kullanıyorum. Başucumda suyla birlikte.
Ne güzel. Hem böyle bir unutkanlık ihtimali de varsa yatarken tam o, e, şeyi görüp kutuyu görüp aklına gelip kullanması.
Evet. Evet. Uykuyu da biraz düzeltiyor, daha iyi oluyor.
Tabii.
Böyle güzel bir rüyalar görüyoruz.
Uykuda evet. Yani uykuda aslında o, yani onu en çok onu merak ediyorum. Mesela uyku sıkıntısıyla ya da ge-, gerçekten tam olarak rahat ve, e, işte R E M uykusuna dalarak uyuyamıyorum diyen hastalarında, tüketicilerinde geri dönüşler gerçekten o denli iyi oluyor mu?
Evet, ya şöyle iki etkisinden dolayı. Şimdi anksiyete olduğu için zaten uyuyamıyor.
Hı hı.
Hani gündüzki şeyleri düşünmekten uyuyamıyor.
Hı hı.
Onu hem azaltmasından dolayı hem de uyku düzenini düzelttiği için iki etkisinden dolayı magnezyum çok güzel uyku için.
Hı hı. Hı hı.
Yani kesinlikle kullan, uyku bozukluğu olanların kesinlikle kullanması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sınav dönemlerinde kaygı yaşayanların gene aynı şekilde çay kahve çay kahve iç, özellikle üniversite öğrencilerinden bahsediyorum, çalışanların.
Çok evet, çok düzensiz çalış, ders çalış, gece mecbur oturmak zorunda kalıyorlar yani uzun süreli.
E, sonrasında uyuyamıyor, sabaha kadar o kaygı da, sınav kaygısı da etkileniyor.
Hı hı.
O yüzden e, uyku olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Hı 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 hı. Tabii, doğru söylüyorsun.
Uyku insanın en büyük ihtiyacı.
Aslında en önemlisi o. Gün içinde, hani ertesi gün aslında domino taşı gibi o stres ertesi güne de aynı şekilde uykusuzlukla devam ediyor.
Evet. E, antidepresan etkisi öyle. Anti, mesela uyku uyumayınca artısı depresif, o gece artıyor, artıyor, artıyor sabaha doğru.
Doğru. Hı hı.
E, bu pek telaffuz etmek istemediğimiz bir şey ama sabaha doğru intihar vakaları çok yüksektir. Çünkü bu bütün gece kurmakla alakalı bu.
Hı.
O yüzden hep sabaha olur.
Doğru. O uyku Stresin aslında getirdiği ne kadar da düşünemediğim e, sıkıntılar var.
Evet. Onun için uyku, uyku uyuyan bir insanın intihar oranları şeyleri de düşüyor. Bu bir kanıtlanmış.
Hı hı.
O yüzden uyku çok önemli.
Ertesi günkü performans açısından da hani gerek okul, gerek iş, gerek günlük hayat, gerek normal ev hayatı hepsindeki aslında kişinin performansı açısından da çok önemli.
Hmm.
Çünkü dediğin gibi iyi uyuyamadığın bir gecenin ertesi günde baktığın zaman hiç verimli olamıyor.
Evet. Bir de ileri, bir de ileri yaştakileri veriyoruz Alzheimer demans için.
Heh, orası da çok önemli.
Onlar hiç uyumayan bir grup mu biliyorsun? Hani
E, ben, şey, bu programdan önce yanıma e, önüme bir yazı düştü e, bakarken, başka konularla ilgili bir şey okurken. E, Türkiye'de e, Alzheimer demansın artış e, oranı yüzde iki yüz yetmiş yediye ulaşmış.
evet.
Yani nasıl bir hızla e, arttığının göstergesi son yapılan çalışmalarda.
E, ömrün uzamasıyla alakalı aslında bu.
Hı hı.
Başka bir şeyler arama, belki beslenmenin de etkisi var. Belki e, artık besinler eskisi gibi değerli değil vücut için.
Mutlaka vardır, mutlaka vardır. Doğru, doğru.
Onun için bazı şeyleri bozuyor ama hani ömür de çok uzadığı için hani bazı yaş, geriatri dediğimiz yaşlılıkta çıkabilecek hastalıklar da arttı.
Hı hı. Doğru.
Katarak da öyle mesela çok fazla arttı. Çünkü ömür uzadı.
Doğru, doğru.
E, Alzheimer demans da öyle. E,
Aslında evet, vücut olarak hani sağlıklı yaşaldın, hani işte kasını vesaire sarkopeni ihtimalini azalttın, düzgün şekilde fiziksel bütünlüğünü iyi korudun ama bir yandan zihinsel, değil mi?
evet. Ama içeride <laughs>
Zihinsel bütünlüğünü koruyamadıktan sonra aslında o fiziksel bütünlüğünle de e, sağlıklı yaşam, aslında hep diyoruz ya sağlığın tanımında biz eczacılıkta konuşuyoruz.
evet. Kaliteli yaşam diyoruz.
Tam bir hani tam bir e, sağlık halinden bahsetmek için aslında ruh sağlığını da aynı beden sağlığını aynı hızda koruyor olmak gerekir.
Evet, evet. E tabii bir kişinin ruh sağlığı sadece kendisini etkilemiyor ki, etrafındaki herkesi etkiliyor.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum.
Komşusundan e, ailesindekini.
Kesinlikle katılıyorum. Aile içinde değil, düşün hani iş hayatındaki işte kesinlikle evet.
Evet. Yani bir kişi etrafını tamamen bomba etkisi yaratıp herkes de şey yapabiliyor, bozabiliyor.
Da, kesinlikle katılıyorum.
O yüzden hani biz bir kişiyi kurtarsak aslında bütün aileyi kurtarmış oluyoruz.
Tabii ki aslında böyle etrafında o şey kelebek etkisiyle belki de hepsini kurtarıyor olacak.
Evet, özellikle ileri yaştaki hastalarımız için Alzheimer demansı, uyku kalitesinin artması, güzel uyku uyuması, onu bakanlar için de ya da onunla ilgilenen insanlar için de çok önemli.
Doğru.
Çünkü kimse sabaha kadar oturmak istemez.
Doğru. Doğru.
E, aynı şekilde hafızası gelişmesinde, unutkanlığının azalmasında, bizim gibi yaşlarda da dediğim gibi ben de kullanıyorum.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Son dönemde aslında spor, mesela sporla e, ilgilenen kişilerin hem yetişkin anlamında söylüyorum hem de böyle işte e, genç sporcularımız var.
Onlardan.
Hani çocuklarımızdan hani bu belli sporlarla profesyonel ilgilenmeye başlayanlar ya da yoğun ilgilenmeye başlayanlar. Aslında onların velileri de hani uygun ve iyi bir magnezyum alarak hani genel o kas e, bütünlüğünü işte hem kramp açısından hem de kas e, genel kas gücü açısından da e, iyi ürünler kullanmak isteyen ailelere de aslında önerilerin arasında yine magnezyum yer alıyor, değil mi?
Hı hı. Evet, kramplarını Var. O zaten eskiden kullanıldı. O biliniyordu. Hep söylüyorduk hani kas kramplarda kullanıyoruz magnezyum.
Hı hı.
İlk bilinen oydu. Zaten hastaların kafasını karıştıran o.
Hı hı.
Biz bunu kas için biliyorduk. Nereden çıktı bu tuzlar? Başka tuz eklenip de nasıl burada beyin etkisi olabiliyor? Hem kası etki ama öyle bir molekül.
Değil mi? Aslında orada tabii yani doğrusunu işte ne kadar iyi ki şu anda en azından hani onu anlatabilir e, bir şekilde.
Evet. İşte kombine alırsa en güzeli. Hiç düşünmesine gerek yok. Hem kasına hem beyni, evet.
Tabii ki. Hem açıkta kalmıyor hem düzenli kullanım açısından iyi.
Hem uykusuna hem anksiyete hem depresyon hepsine etki yapıyor.
Evet.
O yüzden kombine dörtlü veya beşli. Artık ne kadar kombine çıkarsa hepsine okeyiz.
Çok, şöyle <laughs> harika söyledin.
Hepsini kabul ediyoruz. altı yediyi bekliyoruz.
Süper, çok iyi söyledin. Aslında son olarak sormak istediğim şöyle bir şey daha var. Şimdi son dönemde E, yurt dışı yayınlarında da beraber de birçok kere e, okuyup görmüştük, hatırlıyorum. İşte yurt dışında da dışarıdan kullanıma dair magnezyumlar, işte e, lokal, yani lokal uygulamalar ya da işte intravenöz uygulamalarla ilgili aslında farklı ürünler var.
İğne olarak. Hmm. Hı hı.
Ülkemizde genelde oral kullanım çok daha e, ön planda.
Evet, evet.
Ama ilerleyen zamanlarda sanki böyle işte dışarıdan kullanım, hani e, aynen öyle, işte çok ağrılarda, bu tip ağrılı durumlarda dışarıdan kullanım, işte sürülme yoluyla kullanılan preparatlar arasında da magnezyumun yer edineceği söyleniyor.
Diz için olabilir belki.
Bu tarz ürünler de gelirse yine e, eczacılık açısından, yani eczane tarafı açısından söylüyorum, yine kullanım açısından herhalde önerilen arasında yer alır diye düşünüyorum.
Hı hı. E tabii onun klinik çalışmalarına bakarız geldiği zaman ürünlerin e, güzel firmalardansa, çünkü firma da çok önemli, merdiven altı olmaması lazım.
Hı hı hı. Hı hı. Tabii.
E, firmanın klinik çalışmasına göre işte biyo yararlanımını, emilimi, etkinliğini, e, bilimsel onu, ama bence e, etki diz, intraven, yani diz içineyse zaten kesin etki yapar.
Etkinliğine ve tabii ki bilimsel olarak. Hı hı.
Çünkü direkt oraya lokal etki yapıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Kas kramp için direkt etkili olur.
Hı hı. Ya da sürme yoluyla kullanılanlar da.
Ben kremlerin de etkili olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, emilim yüksekse, e, güzel hazırlanmışsa.
Evet. Aslında orada tabii ki emilim, tabii ki emilim orada çok önemli.
Evet, ama bence kesin etkili olur. Çünkü çok e, kramp, çünkü o anda olan bir şey. Hani hemen sürmesiyle veya sürekli oluyorsa, sporcuysa, ağızdan almak istemiyorsa, midesinde bir rahatsızlık varsa, bazen öyle hastalarımız oluyor biliyorsun.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Hani istemiyorlar, mide rahatsızlık, ne kadar az o kadar az diyor, mideye bir şey almak istemiyorum diyor.
Oralara da özellikle lokal uygulama. Hı hı.
O zaman lokal uygulamalar çok iyi oluyor.
Hayır, o zaman demek ki burada da aslında hani hem bu tarz bir e, ürün kullanımı açısından
Bence iyi oldu, İnşallah gelir magnezyum kremi. İyi, bence iyi bir şey.
E, iyi, süper.
<laughs>
O zaman inşallah önümüzdeki zamanlarda belki de bununla ilgili de konuşuyor oluruz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Magnezyum da yine çok önemli ve kafanın çok karışık olduğu e, takviyelerden bir tanesiydi.
Ben teşekkür ederim.
Yine bence tüketicilerin sorularına cevap olabildik. E, en azından uzman bir ağızdan dinleyebildik.
Ee, inşallah.
Bu çok önemli.
İnternet kirliliğinden inşallah.
Kesinlikle, yani bir eczacı olarak, hem iki eczacı olarak aslında burada eczanenin önemini ve eczacıdan bilgi almanın önemini de tekrar vurgulamış olduk. Bu çok önemli.
Evet.
Çok teşekkür ederim katılımın için.
Ben teşekkür ederim.
Sabırsızlıkla yeni takviyeleri konuşmayı bekliyorum.
İnşallah. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Argi T V'ye de tekrardan çok teşekkür ederiz. Yeni takviyelerde yeni uzmanlar, yeni eczacılar, yeni hekimler yine hep birlikte olacağız. Çok teşekkür ederiz.